Tek mi?
Eczane yeri ayrı, oraya yeri ayrı. Kıblede dönüyor sol tarafı.
İlçemizin kıymetli yöneticileri, meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarım, özel kalemimiz, çalışanlarımız, burada kocaman bir aile olarak bir arada bulunuyoruz. Ben Dünya Romanlar Günü'nü kutluyorum. Bu kutlamanın sizler için çok coşkulu, çok bütün sorunlardan arınmış, her şeyin çözülüp kenara konduğu bir kutlama olmadığının farkındayım. Uzun soluklu bir yolculuk sizin yürüttüğünüz ama ben sonunda eşit yurttaşlık temelinde çok yol alındığına ve alınacağına inanıyorum. Konak'ta ben de belediye başkanlığı yoluna çıktığımda bütün komşularımız için adil bir kent ve eşit yurttaşlık istemiştim. Şu anda da bizim bütün ülkede yürüttüğümüz dayanışma, mücadele, sokaklarda, meydanlardaki hak aramamız aslında hepimizin eşit olması, adaletin hepimize eşit şekilde davranması. Bütün eylemimiz bunun için. Sizlerin çok uzun yıllardır dünyada pek çok farklı ülkede yaşadıklarınızı biliyoruz. Ama en azından İzmir'de, Konak'ta bundan sonra çok daha hayatı kolaylaştıran, gerek iş hayatında, gerek sosyal hayatında, eğitimde, sosyal alanda, her yerde kendinizi eşit hissettiğiniz bir kent yaratmak için çalışıyoruz. Birlikte bugüne kadar yaptığımız çalışmalar var. Sizlerin projeleri bize sunmasıyla, değerli fikirlerinizle yol aldığımız ama bundan sonra o çalışmaları hızlandırarak devam etmek, çok daha fazla yeni eğitim alanları açmak, çocuklarımız için yaptığımız çalışmaları genişletmek ve daha çok çocuğa, gence ulaşmak en büyük hedeflerimizden. İstihdamın en önemli sorunlardan biri olduğunun farkındayız. Madde bağımlılığı konusunun farkındayız. Aslında bunlar sadece sizlerin de değil, bütün ülkenin problemi ama sizler bundan çok daha yakıcı bir şekilde etkileniyorsunuz. Dolayısıyla sorunları birlikte ortaya koyup çözüm yollarını da beraberce bulduğumuz ama hızlıca da hayata geçirdiğimiz. Çünkü pek çok şeyin artık konuşulduğunu biliyoruz. Zaman eyleme geçme zamanı. Ben bu akşam burada olduğunuz için, bizimle bu günü paylaştığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar Dünya Romanlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür
Romanlar bizim çok sevdiğimiz insanlarımız. Bizlerin canı. Biz sizlerle olmaktan mutluyuz. Tekrar bu özel gününüzü kutlar. Burada bizlerle olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Dezavantajlı olan bütün kesimleri de bağrımıza basacağız. Bizlerle beraber onlar da hak ettiği eşit yurttaşlık, hak ve özgürlüklerden hakkını alacak.
Herkesin Romanlar Günü'nü kutlayıp afiyet olsun diyoruz efendim.
İstemiyoruz artık biz. Yani tamam, onlar bizim renklerimiz. Bizden olmayanların da romanlar adına eğitilmesi gerektiğine inanıyorum.